İyi huylu beyin tümörlerinin önemli bir kısmı sadece mikro cerrahi yöntemlerle tedavi edilebilmektedir. Ama bunların bir kısmında nüks oranı hala vardır. Yakından takip edilmesi gereken olgular mutlaka iyi huylu tümörlerde de vardır. Düzenli aralıklarla hastaların kontrol edilmesi önemlidir. Bu aralıklar senelik olabilir, altı aylık olabilir, belli bir süre sonra iki yılda bir olabilir. Hastalar nörolojik muayene ve kontrol M R'larla takip edilir. Herhangi bir nüks durumunda da ya yeniden cerrahi yapılır, mikro cerrahi, ya da bazı olgularda radyo cerrahi, gamma knife cerrahisi dediğimiz özel şua tedavileri yapılmaktadır. Aynı şekilde bizim de tecrübemizde selim dediğimiz iyi huylu beyin tümörlerinde sadece cerrahi ile, mikro cerrahi ile total ya da totale yakın çıkarma rezeksiyonla nüks oranları son derece az olmaktadır. Bizim de klinik tecrübemiz bunu göstermektedir.